Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp başka aramada hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. WhatsApp üzerinden sesli veya görüntü arama yaptığınız sırada başka bir kişi sizi WhatsApp'tan aramaya çalışırsa aramanın türüne bağlı olarak bir bildirim alırsınız. Aramayı cevaplamayı ya da reddetmeyi seçebilirsiniz. Bu bildirim o sırada yaptığınız konuşmayı bölmez. Başka aramada hatası alırsanız zaten başka o WhatsApp numarasının başka bir aramada olduğunu anlamanız gerekiyor. Bir süre kadar bekleyin. Karşıdaki kişi aramayı keserse bu arama hatasından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.